Evet arkadaşlar, bugün Call of Duty'den hepinize merhaba. Arkadaşlar, ben bunu yüklediğimden beri çok kasılıyorum. Ve ne zamandır video çekmiyorum, o yüzden bugün çekeyim dedim. Farklı bir video çekeyim dedim yani. Hadi bakalım, oyuna başlayalım. Evet arkadaşlar. Call of Duty öneririm. Güzel bir oyun. Ve Dadis'te oynayacağız. Takım güzel ya. İyi. Baltamın rengi şaka mı? Allah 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 Allah. Bu nasıl sövmek? Allah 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 Allah. Bu nasıl dövmek? Bu kadar. Allah kahretmesin. Allah. <clears throat> Gerçekten zorlu rakipler var ya. Bu kadar.
Hayır, kablosu bana ver. Yok, benim oyunumu niye oynuyor?
Benim oyunum mal.
Pardon. Ya ben de sıraydı.
Sen. Gel. Senin kafanı.
O nasıl bir şey?
Şöyle adımları takip edelim. Heh, buldum seni. Allah. Oha, adam neyle dalıyor lan? Dikenli çalıymış. Tabii o kostümü ya. Neyse, bu sefer oo, kazandık. Zafer. Taraf değiştirme. Burada daha iyi oynayacağım.
UAV online.
Target down. Changing mag, cover me. Changing mag. Target down.
Taken the lead. We've taken the lead.
Enemy down. Enemy contact!
Taken the lead.
Headshot. Targets in sight.
Target taken the lead. Hunter killer drone on standby.
Bu kadar. Şu taraftan. Oha, nereye gitmiş bu?
Baba.
Gel bakayım buraya. O böyle. İncim be.
Just another day. Good job. Front line.
Enemy down. Enemy contact.
We've taken the lead.
Reloading. Target down. Reload.
Allah. Güzel rakipler var ama birkaçı bot sanırım. Tezgah. Neyse kurtulduk de. Oha bicim ya. Şu zıplayan mayını bir takalım. En çok nereye gidiyor bunlar? Şu Allah. Ne yaşandı lan orada? Oha. Oh tamam, temizlemişler.
Şuraya yatalım şurada. <laughs> Böyle. Tamam. Bu kadar. Kazandık. 19'a 20 bir puanla kazanmışız lan. Şu taraftan gidelim. Suya yatıralım adamlar. Gelin bakayım. Oo. Bu adam niye hep tabanca kullanıyor acaba? Hiç şey kullanmıyor. Oo, alev makinesi açılmış. Getir abicim. Şimdi seni ateşe boğacağım. Cehennemin. Cehennemin tab. Böyle öl. Oğlum bu kadar kişi. Şurada bir pusu kuralım. Bu kadar. Allah. Şunu gönder. Şunu şuraya. Hepsini kullanalım bir anda. Tüh. Birileri yanımdaydı. Aç şunu, aç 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 aç. Hemen gitmem lazım buradan. Allah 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 Allah. Oh. Allah kendimi beğendim ya. Şöyle güzel ilişkiler kuralım. Adamlar iyi. Pro 2'den hala Pro 2'deyiz ya. İyi. Baltaya yeni desen geldi. Tipe de kum deseni gelmiş hemen. Değiştirelim. Kademe 12 boş ver. Pek takmıyorum. Neler vermiş? Oğlum bunları verse çok güzel olur lan. Yani vermez de şimdi. Verirse kıyak olur.
Hemen şuradan kamuflaj. Bu olsun ya, bu daha güzel. Tamam. Baltanın kamuflajını değiştirmeyeceğim. Şunu da değiştirelim. Oh, bu el bombası atıyor değil mi? Yok, normal bomba atıyor da bayağı güçlüdür ha bu. Bir deneyelim o zaman. Hemen tekrar başlayalım. Bizim arkadaş nerede? Az önce oradaydı. Allah Allah, ayrıldı herhalde. Burası. Sonuç. Nüketto. Nükettover. Nüketto. Adam savaşa kasksız gelmiş. Üf, arkadaşta pompalı var lan. Sende ne var? Bu ne lan? Bu USE. Bu ne? Üf. Abi yakıyor. Kardeşim yürüyüp gider misin? Varsın. Daha maç başlamadığı için hasar da almıyoruz. Oğlum bir gider misiniz artık? Al koydum bak. Abi de flash atayım. Baltayla da alacağım, gel lan. Ben çıkacağım yukarıya. Şu bir kişi gelse de kurtulsak ya. Yalnız bizim takım da iyi. Güzel en azından. Hadi başarılar. Bismillah. Oha, nereden? Allah, keskin nişancı kullanıyor adam. O nereden vurdu be? Neyse keseriz onu da. O sonraya düşsün.
3, 2, 1. Oh. İyi nişancıymış. Ama dibine gidiyorum ya. Of. Abi o da keskin nişancı kullanıyor. Hangisi nerede ya? Of. Çok iyi keskin nişancıları var adamların ha. Kaybedeceğiz herhalde. Şu çimlerin üstünden geçemiyoruz değil mi? Evet, geçemiyoruz. Allah Allah. Şikayet edeceğim. Şikayet edeceğim. Ne oldu lan orada? Göremiyorum. Allah. Mağlubiyet. Neyse en azından bir hakkımız daha var. Taraflar değişecek. En azından orada keskin nişancılık yapabilecekleri bir yer var değil mi ya? Var mı? Allah gene. Gene. Bıktım. Oha. Adamın elindeki silah. Ben hiç böyle bir silah görmedim kimsede. Allah Allah. Ne oluyor oğlum? Hile falan mı kullanıyor bunlar? Şuradan bir çekelim. Allah. Gene VV11 kullanan bir. VV. MV. Neyse artık. Of. Kesin yenileceğiz. O bizim adam. Ne yaptı lan o? Adam füzeyle dalmış. Yangından geçilmiyor ya. İşte benim oğlum.
Lan. Nerede adam? Allah. Gel lan buraya. Ulan bıktım vallahi bıktım. Hep ölmekten bıktım. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bıktım bu keskin nişancılardan bıktım. Adamlarda 3 tane keskin nişancı var. Birisi hile kullanıyor gibi ama hangisi bilmiyorum. Bundan sonra da bir PUBG girelim diyecektim ki evet PUBG gireceğim. 36'ya. Neyse beğenelim bari. Bu bizim takımdan mı? Beğen beğen. Neyse. Bakalım. Oo, Pro 3'e geçtik. Teknoloji. Tamam. Evet arkadaşlar. Call of Duty bu kadar olsun. Bu kadar oynayalım. Artık PUBG'ye girelim. Arkadaşlar belki bir sonraki videomda Clash Royale'de çekebilirim. Yani bilmiyorum. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Vallahi kimse izlemiyor ama yapıyoruz. Şimdi kimse de yoktur ya. Rütbeli arena gireceğim. Niye girmiyorum? Ne oldu? Aa, çok az çekiyor ya. Hı. Şöyle bir envantere bakalım. Güzel. Şuradan oh çarpı 3 gelmiş, güzel. Çarpı 3 güzel mi ya? Bir dakika bakayım. Diğeriyle aynı. Çarpı 3 güzel ya. Bunda hepsi duruyor ama hepsi kötü. Baksana bu daha güzel. Satabilirim. Menzil daha çok. Ama güzel. Neyse bu dursun. Başka var mı? Şunu şuna takalım. Ağızlık yok. Şey yok.
M4 var. Yok hiçbir şey. Ben onu kullanacağım. Hadi bakalım bismillah. Başlayacak. Onun da başlaması çok uzun sürüyor ya. Beklerken insanın içi sıkılıyor. Ne zamandır da PUBG'ye girmiyorum. Ne oldu diyecektim. Bakayım. Yenildik abi. Yenildik. Kesin yenildik. Bizde 14'lük var lan. Daha yeni başlamışım oyuna. Allah kahretsin. Kesin yenildik ya. Ay, hiç vurmaya gerek yok ama ben gene de vuracağım. Bu kadar. Bu kadar. Tamam, aşağı inelim şimdi. Şurada pusuya yatacağım.
Ben adamdan P90 aldı onu. Ya P90'ım düştü. Adam beni öldürdü.
Oh. Pompalı mı var adamda? Bana mı öyle geldi? Evet, pompalı varmış. Pompalı olması şey değil ya. Pompalı olsa vurur.
Ha, yenilmeyin ya her maçta da. Ya iyi de haksızlık. Karşı takıma gelen herkes 50-60 seviye, bizim takımdaki en fazla 30 seviye. Evet, P90'ımı buldum. Hı, ne güzel P90'ım vardı yine.
I need attachments. Marked a location.
Ya bir silah alıyorum gibi.
The blue team is in the lead.
Evet, var bana
Killing spree for the blue team!
Nereye gittin de ne yaptın ki ya?
Ya adamlar mal gibi oynuyor.
Şans yok yani. Yok beraber daha ya.
Ya birini öldürüyorum. Ne güzel silah alıyor sonra olmadı. Ulan ne güzel P90 vardı. Niye?
Ya. Tamam ya. Ya. Oyunun başından bir var.
Lan bir silah alıyorum hemen geliyorlar beni öldürüyorlar. Oğlum adam ışınlandı bil.
Doesn't have a lot of time left.
Be careful. You're losing the game.
Killing spree for the red team.
İnternet gitmiş. Hı, 38, 39 oldu. Ölmeyin lan. Ya mallar oynamıyorum sizinle.
Allah kahretsin ya. Sıfır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ben de böyle düşünüyorum, böyle çekeriz diye. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi Allah'a ısmarladık.